Osteopati nedir? Bilişsel terapi yapılan işin neresindedir? Bütüncül bakış açısı kadın sağlığında nasıl işliyor? Osteopat, kadın sağlığı fizyoterapisti, bilişsel terapist Kübra Erkut anlatıyor.
Biz bir şeyi hayal edersek de sinapslarımız gerçekten yaşamışız gibi bunu kaydeder.
Şimdi kendine iyi bakta.
Efendim şimdiki konuğumuz Kübra Erkut. Hoş geldiniz Kübra Hanım.
Hoş bulduk, merhaba.
Kübra Erkut kimdir diye sorduğumda tanımlama şu şekilde karşıma çıktı. Osteopat, kadın sağlığı fizyoterapisti ve bilişsel terapist. Tüm bunlar ne demektir? Lütfen bize anlatın efendim.
Evet. Aslında tüm bu noktaya nasıl geldik? Bütüncül bakış açısıyla çalışmaya başladığımız zaman biz bu noktaya ulaştık. E, fizyoterapist olarak çalışırken osteopati eğitimine başladım. Osteopatım aynı zamanda. Osteopatinin mantığı şudur. İnsan bedenini bir bütün olarak ele alır ve sizin ağrınız olan yerle ilgilenmez. Modern tıpta uzmanlaşmak çok iyi. Evet, biz uzmanlaştık. Değişik değişik alanlarda ayrıldık, dallara ayrıldık ama uzmanlaşırken bütüne bakmayı biraz unuttuk Ebru Hanım. Orada bir sıkıntı oldu ve artık daha holistik tıpı daha çok duyuyoruz, bütüncül yaklaşımları daha çok duyuyoruz. Osteopati de kas iskelet sistemiyle ilgili problemlerde, bedeninizde yaşadığınız ağrılarda bütüncül bakışı nasıl kullanabilirizin cevabıdır aslında.
Hmm.
Şöyle ki sizin aslında bel ağrınızın sebebi bazen bir organ disfonksiyonunuzdur, bazen pelvik taban disfonksiyonunuzdur, bazen ayağınızı burkmuşsunuzdur ama bunun sebebiyle bel ağrısı, sırt ağrısı yaşamış olabilirsiniz.
Olabilir. Hmm.
Bu, bu perspektiften ilerleyerek osteopati terapileri yapıyordum ki ama kadın sağlığı alanına <laughs> dönüş yaptım, evet.
Evet. Yöneldiniz. Kadın sağlığı fizyoterapisti gibi bir tanımlama gerçekten ilgi çekici olduğu için özellikle lütfen açar mısınız altını dedim.
Evet.
Ee, özellikle kadına yönelik kadının ağrılarını vücudunda diyorsunuz ki çok basit ve çok güzel anlattınız.
Evet, evet.
Bileği burkulur, beli ağrır ama bilmez bileğinden olduğunu. Bas, basitçe değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle basitçe bu şekilde, çünkü bizim bedenimizdeki bütün dokularımız kaslar ve fasyalar bağlantısı birbiriyle bağlantılıdır. Domino taşı gibi düşünebilirsiniz. Siz buradan bir etki yaparsanız ama o ileride dökülmeye, düşmeye sebep olabilir. Ee, ve daha sonra ben işte klinikte çalışırken şunu fark ettim. Bana da çoğunlukla kadınlar geliyorlardı. İşte ağrılarıyla ilgili çalışmak bir bayanla daha kolay geliyordu onlara belki. Ve e, kadınlarla çalışırken hepsinde pelvik taban, neredeyse hepsinde pelvik taban problemi olduğunu gördüm.
Hmm.
E, kimse bize pelvik tabanımız bu bir kadın pelvisi.
Neresidir pelvik taban?
Kadın pelvisinin içerisini böyle bir ağ gibi saran yapıdır.
Tamam. Evet. Yani bizim şu kalça kemiğimizden karın kaslarımız ve alt karın kasları gibi e,
E, pelvik taban dediğimiz. Evet, evet. Alt karın kasları da bu çekirdek yapının bir parçasıdır. Ama pelvik taban dediğimiz şey daha çok pelvisi saran ve pelvisin etrafını kapsayan kaslardır.
tamamdır.
Ee, şöyle ki e, bize çoğunlukla kadın sağlığı için gelmiyor aslında hastalarımız. Bana niçin geliyorlar? Benim işte temporomandibüler eklem problemim var diye geliyorlar. Benim bel ağrım var diye geliyorlar ama bakıyoruz ki gerçekten onun altında da pelvik taban yatıyor.
Hmm.
Yani bu pelvik tabana ve kadın sağlığına ilerleyişimiz biraz bu şekilde oldu.
Yani pelvik tabanımız kuvvetli değilse yeteri kadar vücudumuzun başka yerlerinde hissettiğimiz ağrıların daha fazla olması e, normal mi?
Evet, evet.
Ya da o onu mu yaratıyor?
Normal e, bir zincir halinde, bakın bu bizim pelvisimiz.
Tamam.
Temporomandibüler eklem dediğimiz şey çene eklemimiz. Ne alaka diyoruz değil mi?
Tamam.
Ne alakası var?
Evet.
Ve kadın hastalıklarıyla çok bağdaştırıyoruz bunu. Çünkü bizim pubisimizin arkasında mesanemiz var. Mesanemizin arkasında da uterus yani rahmimiz var.
Tamam.
Rahmimiz mesanenin <clears throat> üzerinde boylu boyunca yatıyor diye tarif ederim ben bunu genellikle.
Tamam.
Ve buradaki hareket bozuklukları, hacim artışı, beraberinde gelen yapışıklıklar, yumurtalıklarla ilgili yapışıklıklar, daha sonra buradaki hareket, bizim bedenimizin bir ritmi var. Bu e, hayatta, dünyada her şeyin, tüm atomların bir titreşimi var. Bedenimizin de bir ritmi var ve bu ritim bozulduğu zaman, hareketlilik ortadan kalktığı zaman kısıtlılıklar ortaya çıkıyor, hastalıklar ortaya çıkıyor.
Hmm. Tamam.
Bununla beraber bu pelvis yapısında hacim artışı oluyor. Hemen arkasında da bağırsağımızın çıkış noktasından önceki kısmı, rektum var.
Evet.
Kabızlık yaşayan insanlar çok fazla.
Evet.
Kabızlıkla beraber burada yine bir hacim artışı oluyor. Ve biz burada neyi görüyoruz? <clears throat> Arkada sakrumda bası oluşuyor.
Evet.
Sakrum dediğimiz şey pelvisin bir parçasıdır ama aynı zamanda omurganın da bir parçasıdır.
Hı hı.
O zaman burada bu zincir devreye giriyor. Bu zincir üzerinden bel ağrıları yaşamak zaten çok olağan. Lumbopelvik problemlerde biz kadın hastalıklarına ve pelvik tabana muhakkak bakıyoruz bu yüzden. Çünkü bu sakruma aynı zamanda buradan kaslar ve ligamanlar da yapışıyor. Ve e, bu omurga hattı üzerinden duraya geldiği zaman, dura dediğimiz şey de buradaki fasyal yapılarla beraber olan e, çünkü burayı saran bir zar gibi düşünün ve kafatasına kadar çıkıyor bu.
Evet.
Bu omurganın en yukarısında kafatasının merkeziyle eklem yapan bir kemik var. O, o boyun omurlarımız kafatasının merkeziyle eklem yapıyor, sfenoid kemik dediğimiz ve kafatası e, tüm kemikleriyle de bağlantı sağlanıyor bu şekilde.
Tamam. Tamam.
O zaman buradaki bütün gerginlikler bizim burada yaşadığımız sorunları etkileyebiliyor.
Vay vay vay, çene kemiğine bağladınız olayı yani. Hani buradan aldınız <laughs> buraya bağladınız ama ne kadar da güzel bağladınız.
Kesinlikle trigeminal.
Mesela bağırsak sendromu yaşayanlar, sürekli gaz problemi olanlar.
Evet, evet, evet. Çok ciddi sıkıntı. Ağrılarım var, bir türlü geçmiyor diyorlar. Ama mesela sedyeye yatırıyoruz hastayı.
Evet.
Karnında çok yoğun bir şişlik. Ciddi bir kilosu da yok aslında.
Tamam. Tamam.
Ama gaz problemi var.
Gaz problemi var ve geçmiyor mesela. Ne yesem hani gaz oluyorum diyen ve bu yüzden de ciddi rahatsızlık duyan insanlar var.
Evet. İşte bu noktada da aslında herkesin kendi doktoru olması işin içine giriyor.
Hmm, tabii o ayrı bir konu.
Biz dikkat etmiyoruz. Şuna dikkat etmiyoruz. Ya biber bana dokunuyor, midemi rahatsız ediyor ama ben yemeği seviyorum. Yine yiyorum.
İşte o noktada bazen şunu görecek hastalar. Ufak değişikliklerle değişecek.
Peki diyelim gittiler, her türlü şeyi yaptılar vesaire vesaire. Bunu yine pelvise bağlıyor musunuz?
Pelvise bağlıyoruz çünkü bütün bu işte e, bağırsakla ilgili şişkinlik, oradaki enflamasyonlar burayı irite etti, rahatsız etti bir dönem. Ve o zaman ne oldu? Pelvik taban kasları ekstra gerildi. Hmm. Ekstra gerildiği için burada trigger pointler oluştu. Bizim bu trigger pointleri çözmemiz gerekiyor. Bazen kalça ağrısı gibi karşımıza çıkabilir bu. Bazen işte genel yaygın pelvik ağrılardır. Kişi belim ağrıyor diye doktora gider. Doktor bakar, M R görüntüsünde hiçbir şey yoktur. Yani sizin bir şeyiniz yok der aslında. Bir fizik tedaviye gidin der. E fizik tedaviye de girer, yine bir şey olmaz. Çünkü bu pelvik taban kaslarındaki trigger pointler çözülmemiştir. Yani şöyle ki bu trigger pointleri biz, bu da yüzeyel kaslarımız şöyle. Bu trigger pointleri biz dışarıdan da palpasyonla tedavi edebiliyoruz. Kişi nefesiyle beraber esneme egzersizleriyle de bunu rahatlatabiliyor. Evet. Ancak bazı durumlarda bizim içeriden internal olarak uygulama yapmamız gerekebiliyor. Neden? Çünkü bakın o kasların içeriden görünüşü de bu.
Evet.
Ve bir camı hem içeriden hem dışarıdan silmek gibi düşünün. Bu tedavinin o yüzden pelvik taban kısmını tamamlamak oldukça önemlidir.
Evet. Ee, ya bir osteopata ne zaman gidilir sorusunun cevabını verdik mi o zaman? Yani vücudumuzda belli başlı bir takım rahatsızlıkları e, doktorlarına gittik, her şeyi yaptık.
Evet.
Ama bu bir şekilde fibromiyalji de değil. E, bütün vücudumuzu dolaşan, tanımlanamayan bir ağrı da değil.
Evet. Çok güzel söylediniz. Fibromiyaljiyi hep ben şöyle anlatırım. Özellikle de kadın sağlığı eğitimlerinde bahsederim.
Değil mi? Fizyoterapistlerin çok fazla e, denk geldiği bir konudur yani.
Ah, evet evet. Fibromiyalji, hatta bu kadın sağlığına girişimde hep şunu da anlatırım. Onu da söyleyeyim. Ee, fizik tedavi klinikleri kadınlarla doludur.
Neden? Daha çok kadınlar mı gelir erkeklere nazaran?
Neden? Ee, çünkü kadınların her yerleri ağrıyor, fibromiyaljileri var, fıtıkları var, hep bir ağrıları var. Dolaşan ağrılarım var diyen hastalar vardır. Ama o ağrılar dolaşmıyor aslında. Yani bedende genel olarak bir hem ağrı eşiğinde düşüş var hem de bir gerginlik var, gevşeyememe var.
Neden?
Neden? İşte aslında bunların altında bazen cinsel disfonksiyonlar da yatıyor. Ee, ve yani erkekler ne zaman gidiyorlar fizik tedaviye? Spor yaralanması yaşıyorlar, ön çapraz bağları kopuyor, gerçekten bir fıtık yaşıyorlar, o zaman gidiyorlar. Ama kadınlarda çoğunlukla cinsel disfonksiyonlar var, pelvik taban disfonksiyonları var ve kadınlar e, yirmi yıl, otuz yıl inkontinans, yani hapşırırken, öksürürken idrar kaçırma problemi yaşıyorlar.
Mesela. Hmm.
Ama bunun için gelmiyorlar bize. Belim ağrıyor diye geliyorlar, fibromiyaljim var diye geliyorlar.
Ama şimdi yani idrar kaçırma sorunuyla fizyoterapiste gitmek de çok akla gelen bir şey değil normal şartlarda, değil mi?
Ah, aslında ilk akla gelecek şey olmalı.
O olması lazım diyorsunuz.
Evet, evet.
Peki. Yani osteopati bu anlamda hangi hastalıkların tedavilerine daha çok etkilidir diyebiliriz Kübra Hanım?
Bedeninizde yaşadığınız, sebebini tam anlamlandıramadığınız, doktor tarafından da bir patoloji bulunmayan bütün ağrılar için osteopata gidebilirsiniz. Aynı zamanda bir kadın sağlığı fizyoterapistine de eğer idrar kaçırma probleminiz varsa, pelvik ağrı yaşıyorsanız, e, gebelikte doğuma hazırlanmak için pelvisinizle ilgili e, destek almak istiyorsanız gidebilirsiniz. Menopozda gidebilirsiniz çünkü menopozda postürümüz değişiyor ve biyokimyasal bazı değişiklikler yaşıyoruz. Yine destek almamız gerekiyor.
Ama ben e, şunun hayalini kuruyorum. Hayalini kurduğum şey şu. Henüz genç kızken ilk menstrual döngülerini yaşamadan keşke herkesi bilgilendirebilsek.
Hmm.
Fizyolojileri ve anatomileriyle ilgili.
Hmm.
Çünkü bu bilişsel terapi kısmına gelmek istiyorum.
Ha, bilişsel terapi yaptığınız için neresinde? Ben de onu merak ediyorum tam.
Evet, bilişsel terapi yaptığımız için şurasında son iki yıldır falan ben bu bilişsel tarafına da eğilmeye başladım. Çünkü e, bir gün bir kadın hastam e, bel ağrısı için bana gelmişti. Benden her şeyi isteyin ama titizliğimi bırakmamı istemeyin demişti. Üç seans yaptık ve üç seansın sonunda inkontinans için gelmediği halde inkontinansı yüzde seksen iyileşmişti, bel ağrısında iyileşme vardı. Ama ben onu iyileştirip göndersem bile birkaç sene sonra tekrar yaşayabilecekti bunu. Çünkü gergin ve titizlik hastalığı var. O zaman şunu düşündüm, yani benim bir şekilde istemiyor da bunu, onun ruhuna da dokunabilmem gerekiyor.
Hmm.
Ve sonra kadınların kadınlıklarıyla ilgili değersizlik yaşadıklarını fark ettim. Nasıl ben bu kadınlık algısını da değiştirebilirim derken işin bilinçaltı kısmı açığa çıktı.
Oo, bilişsel terapi burada geldi, açığa çıktı.
Evet, evet ve bu kapı açılınca daha derin olduğunu da gördüm aslında.
Peki.
Yeni Alman tıbbı diye bir şey var.
Ne tıp?
Yeni Alman tıbbı.
Tamam.
Ve orada bizim epigenetik kodlarımızın, yani belki ben kadın olarak değersiz hiç hissetmedim ama annem çok değersiz hissetti.
Hmm.
Ya da annemin çok travmatik bir doğum hikayesi vardı ve o benim D N A'mda kayıtlı. Bunların da bu pencerede açıldı bu konuda ilerlerken ve bunların da etkili olduğunu gördük. Ve e, pek çok kişide şunu gördüm. Kadın hastalığı yaşıyor, miyomu var, polikistik overi var, pelvik ağrıları var, cinsel disfonksiyonu var. Bilinçaltı inançlarına bakıyorsunuz. Ben kadınım inancı hayır çıkıyor.
Hmm.
Kadın olduğuna inanmadığı zaman bu defa bizim bir bilincimiz var, bir de bilinçaltımız ve bilinç dışımız var. Bilinç dışı da kolektiften etkileniyor.
Tabii.
Yani e, nasıl kolektiften etkileniyor? Toplumda aynen <laughs> bizim klinik kesinlikle kliniklerimize gelenler direkt şöyle gelirler.
Duyduğundan, gördüğünden, dinlediğinden, doğru yanlışlardan belki de.
Kadın olmak çok zor. <laughs> Menstruasyonda olan bir kadınla karşılaştıklarında çile değil mi kızım?
Evet. Ah.
Bizim her şeyimiz çile. İşte burada biz kolektiften inançları alıyoruz bilinçaltımıza.
Kadının kendine atfetmediği değer duygusu aslında. O değeri hatırlatıyorum diyorsunuz.
Kesinlikle ve bunların değiştirilmesi kişinin o kadar üzerinden büyük bir yük alıyor ki ve iyileşme hızlarını arttırıyor.
Hı hı.
Hayatlarını da değiştiriyor, eşleriyle ilişkilerini değiştiriyor, hayatta duruşlarını değiştiriyor. O yüzden bunu çok önemsiyorum. İlk menstruasyon hikayelerini değiştirdiğimiz çok e, bayan oldu. Çok kadınla bunu çalıştık ve şöyle, e,
Kaç seansta nasıl bir sonuca varıyorlar?
yani burada farklı terapistleri o anlamda ağırladınız diye biliyorum.
Fark ediyorlar kendilerini diyeyim.
E, thetahealing de kullanıyorum.
Hı hı. Öyle mi? Çok güzel.
Çok da anda değişim sağlıyor. Evet, güzel ama aynı zamanda yine Alman tıbbı ve N L P'yi birleştirerek de kullandığım vakalarım var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee,
Yani beyin gücü, düşünce gücü ve bilinçaltına girişten gibi bir açılım yapabilir miyiz seyircilerimiz açısından?
evet, evet. Açılım yapabiliriz ve sinir biliminde şu kesinlikle kanıtlanmış bir şeydir. Biz bir şeyi hayal edersek de sinapslarımız gerçekten yaşamışız gibi bunu kaydeder, yaşarsak da.
Hmm. Çok güzel.
Ve geçmiş anılarımızın bizde yarattığı duyguları değiştirmek bunu kullanarak mümkündür.
Çok güzel.
Hele ki beyin teta dalgasına geçtikten sonra bu anı üzerinde değişiklik yaptığımızda artık o anıyı hatırladığı zaman insan aynı duyguyu yaşamıyor.
Çok güzel. Yani o ağrılar da bir şekilde gidiyor. Of, bertaraf ediyoruz.
Özgürleşiyoruz.
Harika. Peki yaş sınırı var mı alınan bu destekte Kübra Hanım?
Hiçbir yaş sınırı yok. Bahsettiğimiz gibi ergenlik döneminden başlar ve menopoz yaşıyoruz. Menopoza kadar devam eder. Her yaşta destek alınabilir ve alınmalıdır da aslında.
Alınmalıdır.
Çünkü bazen çok gereksiz cerrahilerle de karşılaşıyoruz. Cerrahi iyi ki var, iyi ki ilaç tedavileri var ama bazen hiçbir şey bulunamadığında hastayı tatmin etmek adına da yapılabiliyor bu. O noktada en azından fizyoterapiyi, osteopatiyi deneyimleyebilirler.
Çok güzel. Çok güzel efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel anlattınız. Çok farklı bir açıdan anlattınız kadın sağlığını.
Evet.
Ee, Kübra Erkut, osteopat, kadın sağlığı fizyoterapisti ve bilişsel terapist efendim konuğumuzdu. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve kendine iyi bak, devam ediyorum.